Hayırlı günler, hepinize hayırlı günler dileyelim. Bugün ayın yirmi altısı oluyor arkadaşlar. Evet, son gelişmelerle karşınızdayız. yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört Perşembe günü. Evet, sabah güncellim, sabah saatlerinin durumuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bu sabah bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Gün içerisinde bir yağış beklentisi şu an için görünmüyor. <clears throat> Evet, Cuma gününe geçtiğimizde ise arkadaşlar, Cuma günü bir yağış beklentisi yok. Hatta pazarda bir yağış beklenmiyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hafta sonu inşallah böyle güzel bir günlük, günlük güneşlik bir hava beklentisi var. Ee, bol bol inşallah değerlendirmemiz gereken bir hava diyebiliriz. Evet, yeni haftayla arkadaşlar inşallah güzel yağışlarımız evvelallah geliyor. Ee, güzel bir güneşli havalardan inşallah e, bol yağışlı bir hava kütlesi inşallah yaklaşıyor arkadaşlar evvelallah. Evet, şöyle pazar gününü geçiyoruz arkadaşlar. Geliyoruz pazartesiye. Evet, pazartesi sabah saatlerinde arkadaşlar yağışın yavaş yavaş inşallah Trakya'da başlaması bekleniyor. Şöyle İzmir, İzmir'in kuzeyi arkadaşlar. Kıyı Ege, Batı, Marmara'nın batısına öğlen vakti, öğlen doğru kuvvetli yağış bekleniyor ki arkadaşlar. Marmara'nın batısını uyaralım. Çanakkale'de sel ihtimali var. Şimşekli gök gürültülü bir şekilde görüyorsunuz evvelallah arkadaşlar. Bu yağışlar bekleniyor. Yine Ege'de, e, kıyı Ege, İç Ege, Ege'de de arkadaşlar e, kuvvetli batılı rüzgarlarla sağanak yağışlar görülebilir. <clears throat> Evet, yağışın arkadaşlar e, daha çok e, Marmara'nın batısında oldukça etkili olma ihtimali var. Evvelallah arkadaşlar. E, şu Edirne için gerçekten bu yaralarımız var arkadaşlar. Dolu ihtimali olabilir. Pazartesiye dikkat çekiyoruz. Evet, Antalya'da da arkadaşlar pazartesi yağış bekleniyor. Sağanak ve gök gürültülü sağanak şeklinde. Antalya'dan şöyle Marmara doğusuna kadar olan hatta arkadaşlar yine yağış ihtimali bulunuyor diyebiliriz pazartesi günü. Evet, bu yağışın arkadaşlar öğleden sonra şöyle Marmara'nın üzerinden, yani İstanbul'un üzerinden geçme ihtimali var. Tam öğle vakti görünüyor. Ardından şöyle Marmara'nın doğusuna doğru ve İç Anadolu'nun batısına doğru ilerleme ihtimali var ki özel arkadaşlar İstanbul'u akşam saatlerinde uyaralım. E, pazartesi akşamı İstanbul çok kuvvetli bir yağış, yağışlı e, kütle ihtimali var arkadaşlar İstanbul için. E, yağış adeta geri dönüyor arkadaşlar. Tam böyle kuzeye çıkıp geri dönüşü var. Evvelallah arkadaşlar e, Marmara'nın kuzeyi, doğusu, Batı Karadeniz komple uyaralım. Ardından <clears throat> şöyle e, İç Ege arkadaşlar, İç Anadolu batısı, Şöyle Antalya kadar olan hat üzerinde de görüyorsunuz. Ankara'da dahil olmak üzere inşallah yağış ihtimali var. Evet, İzmir'de, Manisa'da da arkadaşlar yağış ihtimali bulunuyor. E, Aydın'ın bir kısmı da İç Ege'de arkadaşlar belki etkilenebilir. Pazartesi ihtimali inşallah var. Evet, pazartesi gecesinden itibaren arkadaşlar İç Anadolu üzerinden Karadeniz, şöyle e, Batı Akdeniz üzerinden yağışın Marmara'nın güney ve doğusu e, için bayağı bir etkili olma ihtimali var arkadaşlar inşallah. E, evet, biraz bayağı da kuvvetli yağışlar görünüyor. Ardından e, Salı gününe itibaren arkadaşlar <clears throat> yağışlar şöyle e, İç Anadolu doğusu, Doğu Akdeniz, Mar Marmara'nın doğusu, Batı Karadeniz, Orta Karadeniz, İç Anadolu'nun kuzeyi ve doğusunda e, yağışlar inşallah görülebilir. Ardından yağışın e, doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor yavaş yavaş. Yani ülkemiz inşallah arkadaşlar bu yağıştan etkilenecek gibi görünüyor. E, birçok tarafı diyebiliriz. Evet, ardından gelen günlerde arkadaşlar yağışlar doğuya kayması bekleniyor. Ee, evet, ardından gelen günlerde de yine Avrupa'ya çok şiddetli yağışlı sistem ihtimali var. Ee, bizde de tekrar hava açabilir arkadaşlar. Sıcaklıkta biraz olsun yükselebilir. Tekrardan hatta biraz daha fazla yükselebilir. Yani e, yağışlı sistemin ardından inşallah arkadaşlar tekrar ılıman havalar devam edebilir. Yağışla birlikte ama bayağı bir serinleme ihtimali bulunuyor. Serin ve yağışlı bir hava dalgası gibi görünüyor arkadaşlar. Yani sonbahar yağmuru klasik. Evet, hepinize hayırlı günler dilerim arkadaşlar. İnşallah yeni güncellememizde görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.